Merhaba arkadaşlar, miyav. Bugün sahur miyav, gördüğünüz gibi hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çok eğlenceli miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi hayırlı sahurlar bu arada miyav. Evet miyav, hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav, hayırlı sahurlar miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çok eğlenceli miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi hayırlı sahurlar bu arada miyav. Ben şimdi su içiyorum miyav, gördüğünüz gibi miyav. <laughs> Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çok eğlenceli miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi çünkü ben çok eğlenceli miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çok eğlenceli miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çok eğlenceli miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi ben sıkışa şimdi bye bye miyav.